Bir insan korktuğunda vücudu daha fazla adrenalin salgılar. Bu yüzden böyle durumlarda tetikte oluruz ve daha çabuk davranırız. Korku duygusu normal hayatta bizi korur. Ancak çok fazla ve durumdan bağımsız bir şekilde ortaya çıkmaya başlarsa anksiyete bozukluğuna ya da fobiye yol açabilir. En çok rastlanan rahatsızlıklar kalp çarpıntısı, baş dönmesi ve boğulma korkusudur. Örümcekler, yılanlar ve sınavlar da fobilere yol açabilir. Panik ataklar da genelde bir sebep olmadan ortaya çıkabilir. Çoğunlukla kadınlarda daha sık görülür. Kadınlarda görülme oranı %22,6 iken erkeklerde görülme oranı ise %9,7'dir.